Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Dedim ya, bir önceki videoda diğer beçlerin kümesindeydik. Şimdi bugün de yine Hint horozlarımız ve beçlerimizin olduğu kümesteyiz. Bu kümesin özelliği arkadaşlar, buradaki Hint horozlarımızla beçlerimiz arkadaşlarım birlikte büyüdüler. Burada toplam kaç tane, o da tavuk galiba, o da tavuk evet. İki tane Hint horozumuz var. Bunlar kimin yavruları? Tonton soyundan gelen arkadaşlar bizim Saruhan'ın yavruları. Gerçekten çok zor şartlar altında burada yaşıyorlar. Diğer kümes kadar da korunaklı bir yerde değil. Sizler de bana dediniz ki abi rüzgar almasın şöyle böyle dendi. Kesinlikle hak veriyorum. Kar bayağı bir kapatmıştı, engellemişti ama şu an kümesin içindeyim. Rüzgar alıyor mu? Evet alıyor, doğruyu söylemek gerekirse. Ama şu anda birazcık daha bekleyeceğim. Bu kümesten daha ölüm yaşamadık. Belki de böyle rüzgar alması iyidir. Kapalı rüzgar almayan yerde ölüm yaşarken bu kümeste ölüm olmadı. Evet, zor şartlardalar, sıkıntı yaşıyorlar, çok da mutlu değiller ama belli bir zamanda dostlar bu kümes idare etmek zorunda. Burada da toplam on, yirmi, otuz tane beç vardır. Bu otuz tane beçten buradan da diğerinden beş altı tane kesilecektir. beş altı da buradan on tane daha beç eksiltirim. Onun dışında eksiltmem. Çünkü dışarıda üç dört tane hem kayıp oldu hem de üç dört tane öldü. Şimdi bir on tane de biz eksilttiğimiz zaman bu sefer rakamın çok aşağıya da düşmesini istemiyorum. Ama şöyle baktığımda bayağı bir erkek var. Bu kesin erkek mesela. Yanındaki de erkek. üç tane üst üste sıralı erkekler. Buranın en güzel özelliklerinden bir tanesi beç tavuklarıyla horozlarımın, Hint horozlarımın ve Hint tavuklarının burada büyümesinden dolayı dostlar, buradan belirli bir grubu bunları hiç birbirinden ayırmayarak belki Hint'le Beç'in çiftleşmesini hep birlikte iki bin yirmi iki sezonunda görebiliriz.
Yine burada dostlar buğdayı da görmenizi istiyorum. Nasıl bir buğday olduğunu. Dedim ya, buğday da şey değil. Mesela buğdayın da çeşidi var dostlar. Sordum, bu buğday beş lira kilosu. Ama mesela dört liraya da şey var. Mal buğdayı diyorlar. İçerisinde hiçbir vitamin, minerali olmayan böyle saf bir buğday. Yani değeri çok düşük. Yani onu almaktansa beş liraya hayvanların rahatça doyabileceği, kendilerine fayda sağlayabileceği bir yem almanın doğru olduğunu her zaman düşünüyorum. Ve dediğim gibi artık garip yine fare peşinde. Artık arkadaşlar mısır, buğday ve arpa kombinasyonuyla kanatlarıma bakmaya devam edeceğim. Şimdi isterseniz ispençlerin, cüce koşinlerin olduğu facia odaya geçelim. Evet, geldik arkadaşlar. Burada kimler var, kimler? Bol bol yumurta kırdım. Diğer karma kümes şu andaki bir sonraki videoda paylaşacağım kümesin yumurtalarını arkadaşlar buraya oraya hepsine teker teker paylaştırdım. Bir önceki videoda Hint grubunu söylemiştim. O Hintler de kalacak dostlar. Onlar da önemli benim. Yani iki takım şeklinde Köroğlu ve eşleri. İşte bizim burada daha ismini vermemiştik. O iki tane horozumuz ve eşleri olarak onlar hayatlarına devam edecekler. Burada kimler var? Arkadaşlar burada çok güzel ispenç horozlarım var. Hepsi secereli, çok güzeller. Yani horoza ihtiyacı olan, ispenç tavuğu olan varsa, kan değişikliğine gitmek istiyorsa gerçekten saf ırk olarak benim ispençlerimden sahiplenebilirler. Şu anda çünkü elimde bir, iki, üç, şurası dört, şu kuzum beş, beş, bir, iki, üç, dört, beş tane horozum var. En azından bu beş horozun üç tanesini arkadaşlar sahiplendirebilirim. Onun dışında neyimiz var? Koko, cüce, koşin horozumuz ve tavuğumuz hayattalar. Hiçbir sıkıntı yok. Ve üç tane de civcivi Mehmet Yaldız abimizin ana kucağında büyümeye devam ediyorlar. Oradan da Koko, Cüce, Cochin grubunu beşledik diyebilirim. Yine Ali Rıza Hoca'ya verdiğim birçok beç tavuğu yavrusu vardı. Ama benim elimde de yine iki üç tane daha var. Belki yeni çıkartılan yavruların içerisinde de biraz fazla olabilir. İspenç grubumuzda yani tahminime göre beş artı iki şeklinde iki bin yirmi iki sezonuna girecektir.
Light'la şeylere baktığımızda light'lara Lıght Cüce Cochin grubundan bir tavuk, iki tavuk, üç tavuk, dört tavuk, bir tane de horozumuzu aldık Ali Rıza Hoca'dan. Bu tadı yok gibi duruyor. Yok, iyi, bir sıkıntısı yok. Yine Ali Rıza Hoca'dan gelen arkadaşlar bakın. Burada Gold Cüce Cochin. Onların da tavukları var. Dedim ya tavşanlar buradalar. Hepsi tosun gibiler. Bakın şu altlara giriyorlar tavşanlar. Tavşanların erkeği yok ama. Vallahi olmasını da istemiyorum. Çünkü yani üremelerini istemiyorum tavşanların. Aha yumurta var. İnanılacak gibi değil. Kim yumurtlamış bunu? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane yumurtayı birisi başlamış. Ben size kimin yumurtası olduğunu söyleyecek olursam İspenç yumurtası. Koko yumurtası değil. Ve ben bu yumurtayı ne yapıyorum? Alacağım dostlar. Burası karışık kümes çünkü buraların yumurtalarını kullanmak yok. Şöyle. Afiyet olsun. Bunlara zaten dostlar toplam on on beş tane yumurta da verdim. Bu grubu önemsiyorum. Yani bunları birbirlerinden ayırdığımızda harika kanatlılar, harika küçük süs kanatlıları. Elimizde bakın yeterince bir, iki, üç, dört tane gold tavuğumuz var. Ve bir tane horozumuz var, çok kıymetli. Baktığımızda bir, iki, üç, dört. Yine dört artı bir light'ımız var. Light, cüce, cüce koşinler var. Akabinde Koko Cüce Cochin grubu da devam ediyor. Hayvanlarımız çok da yani süper sağlıklı diyemem ama bu dönemi iyi atlattılar bu grup. Böyle bir eksi on beşlere gelen bir hava soğukluğunun olduğu bir dönemde bu kadar kar vesaire, bu kanatlardan bir tane bile fire vermeden buraya kadar gelmek gerçekten benim için çok önemliydi. Bundan yedi sekiz önce videoya bakarsanız bildiğiniz üzere şu karşıda görmüş olduğumuz siyah horoz bizim biraz önce göstermiş olduğumuz kümesteki iki tane Saruhan'ın yavruları tarafından kafası resmen delinmişti.
O kadar kötü durumdaydı ki ayakta duramıyordu dostlar. Ve ben onu buraya koydum. Ölür mü? Belki dedim ölür. Allah var. Ama dedim bir şartla ölmez. Havaların soğuk olması gerçekten yaralı hayvanlar, bu ister köpek olsun ister tavuk olsun, soğuk havada arkadaşlar yara tavuğa veya bir hayvana çok zarar vermez. Çünkü kurtlanma yapmaz, sıcaktan sürekli kan akışı olmaz. O bölgeyi soğuk tampon gibi o hava soğukluğu tutar. Dedim ki bu akşam eğer bu, bu bir günde yaşarsa buraya koyduğum gün, dedim bu horoza hiçbir şey olmaz. Ondan sonra koyduk ve geldim o videoda da dedim. Ölmemiş, durumu çok kötüydü ama ölmemiş. Ben dedim ki bu horoz yaşar. Hüseyin abiyle de konuştuk. Abi dedim bu horoz eğer bu gece yaşarsa yaşar ama yaşamazsa giderse artık yapacak bir şey yok dedim. Ama o gün kaldıktan sonra o geceyi atlattıysa yaşayacağına inandım. Ve arkadaşlar bugün artık horozumuz yeniden güzel tüylerini almaya başlamış. İbiğinin yarısı yok. Yarı ibikli. Büyük bir, nasıl söyleyeyim, kazadan çıkmış. Komada kaldı üç beş gün o soğuklarda, o karlarda. Arkadaşlar işte yaşatan Cenab-ı Allah'ım yaşatıyor. Ha, gördüğünüz gibi bizim Australorp horozumuz hayatta dostlar. Çok da güzel artık yemini suyunu, ona daha hiçbir şey olmaz. Ve ileriki videolarda göreceksiniz. Çok da güzel olacak o horoz. Çok da. Yarım ibikli horoz diye de artık adı kalır. Ali Rıza Hoca'ya verecektim onu. Ama şu anda bu kadar şeyi atlattıktan sonra ya bir yerde bir horozu böyle verisim gelmiyor. Bilmiyorum bakalım ama ona olmadı bir tane astrolop tavuk alıp onu da ayrı bir noktada astrolop olarak, çünkü kanı çok iyi, onu da besleyebilirim. Burası dediğim gibi bu şekilde. Ha lütfen hep söylüyorum, buranın işte çuvalları ben atıyorum yerlere, ayakları betona çok basmasın diye. İşte öyle böyle bu böyle bir zamanda geçiriyoruz arkadaşlar günümüzü. Her tarafı da yem koydum zaten, verdim. Orada da var, yerlerde de var, burada da var. Şöyle eşinsinler. Valla bol bol yesinler, hayatta kalsınlar da ne olursa olsun diyorum. Evet, burası da böyle dostlar. İspençler acayip sedek hayvanlar. Onu bunu bilmem. Bakmayın küçük olduğuna. Valla mangal gibi yürek var. Bak bu da bana hemen kuruluyor bak. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Bak bak bak. Hemen kuruldular bana. Seni yaramaz seni.
Yani bu kadar horozun olup da birbirlerine zarar vermemeleri de Allah Allah'ımıza şükürler olsun diyoruz dostlar. Burası da böyle. Ha, buranın bir su eksiği var. Onu tamamlayacağım şimdi. Arkadaşlar bugün sizlerle diğer beçlerle Hint horozlarının olduğu kümesteydik. Akabinde oradan İspenç, Cüce Koşinler, Lıght Cüce Koşinler, Gold Cüce Koşinler ve ölümünü beklediğimiz AUSTRALORP horozumuzu buraya maalesef dövülmüştü çok kötü bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi beyni, beyni resmen yoktu yani. Üst taraf açılmış. İbiğinin de yarısı olmayan horozumuzu koyduk. O da arkadaşlar ben Covid olduğum süreçte burada hayata tutunmuş. Önemli olan onların, baksana şimdi öbür cüce koşunda arka kuş tüylerini oynuyor. Ondan sonra yaşatan Allah yaşatıyor dediğim gibi. Geldik, gördük. Şükürler olsun hepsi hayattalar. Yeni kümeslere geçmek için ben de sizler kadar sabırsızlıkla bekliyorum. Her şeyin hayırlısı diyorum arkadaşlarım. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.